Abi en sevdiğim oyun yani üç saat sonra içine mi eriyor? Yani sona mı eriyor? Ya hayır ya. Hayır ya. Silinmesin oyun ya. Ya ağlamak da istemiyorum ya. Bugün içinde mi? Oğlum bu oyunlar gidiyor. Hayır, bari bu gitmesin. Sona niye eriyor abi? Bugün benim yani mutlu olmama günüm mü? Abi neden siliniyor ya? Ağlayacağım yemin ederim. Hayır, bu oyun bile silinemez. Silinemez bu ya. Hmm, nasıl sona eriyor bak. Bir gün içinde sona iniyor. Peki en sevdiğim oyun niye üç saat içinde iniyor? Hayır, o iki gün yok ya. O sona enmez. Hayır, o silmeyin ya. Üf, ağlayacağım. Kapat videoyu ya.